Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rust'un bölümüne hoş geldiniz. Abi eee, şöyle bir duyurum var. Server'a wipe geldi abi. Eee, aynen. Maalesef her şey e, full wipe oldu yani. Her şey silindi gitti. Yeniden başlıyoruz ama abi bu sefer yalnız başlamıyorum gene. Eee, Kerem'le oynayacağım. Kerem hatırlarsınız, hem Hurtworld'da oynuyorum abi hem geçen e, Rust'larda da oynadım. Abi şöyle biz e, bir başlayalım, şöyle bir dalalım abi. Güzel bir yer bulalım, level kazalım. Biliyorsunuz her server wipe'dan sonra server bayağı bir kalabalık oluyor. Şu anda da kalabalıktır eminim. Bakalım abi ya. Şimdi herkes evle uğraşıyor ya. Herkes kazıyor, ev, ev yapıyor, ev yapmaya çalışıyor.
Leveller sıfırlanmamış.
Ee, beşten başlıyorsun abi.
Yok. Sen şu an oyuna girdin değil mi abi?
E, yok daha girmedim abi.
Şey yazıyor altta. Mussi X P level yirmi sekiz.
Öyle mi abi? Tamam, güzel.
Yani senin oyuna girdiğini gösteriyor, bir de levelin yirmi sekizmiş öyle diyor.
O zaman silinmedi ha.
Aynen.
Abi girdim.
Tamam.
Abi aynen silinmemiş ya. Level yirmi sekiz.
İyi.
Abi surlar da açık değil mi yirmi sekizde? Aynen. Ben sana bir T P atayım hemen.
Tamam abi, at.
Hmm. Hocam burada biri yatıyor. Haydi bakalım. Abi level'lar sıfırlanmamış. Sadece şey sıfırlanmış o zaman ya. Evler sıfırlanmış. Haydi gidelim bakalım abi. Abi kit var aslında. Kit çekelim ya.
Bir ev yapalım bence abi. Ya da güzel bir yer bulalım.
Ee, onu her yirmi, yirmide her yirmi dakikada çekebiliyorsun zaten ya.
İyi. Bir yer bulalım o zaman güzel.
Tamam. Abi şöyle aldım mı? Aynen abi aldım. İstersen şöyle yapalım abi.
Fırın koymuşlar. Boş.
Abi karlı bölge yukarıya doğru, evet. Helikopter de gelmiş şu an. Abi şöyle ağacı alıyorum ya. <laughs> Heh. Tamam abi. Abi nasıl? Abi biri, biri koşuyor.
Nerede?
Karşıda.
Göremedim.
Abi kaç dur.
Arkanda abi. Kesiyor, öldüm. Öldüm.
Abi öldü öldü adam öldü.
Tamam. Bir, bir canım vardı abi.
Ha, üzerinde bir şey de yokmuş. Neyse.
Adama iki kere ok sıktım, ölmedi. Bir canım vardı, kanamam vardı, ölüyordum az da.
Ha. Şeyin var mı? Bandajın var mı? Abi gene geldi. Gel lan. Seni ben bir halledeyim.
Aman abi dikkat et, ölme. Boş ver ya.
Neyse ya aynen ya. İşimize bakalım biz. Abi iyi vuruyorsun lan. Kovalayalım şunu o zaman. Hadi bakalım.
Kaçtı o, boş ver.
Abi yan, yanımızda power plant mi var? Ha, aynen.
Al abi şunu. Şuralara bir yere atalım da.
Sende de var mı? İki tane verdin bana.
Var var.
Tamam. Tamam.
At abi, tamam.
Abi şöyle bir koyayım ismini.
Al sana bandaj da atayım.
Eyvallah abi. Şöyle bir gidelim bakalım ya. Senin level kaç şu an?
on.
Tamam.
Abi istersen yer bulalım. Kit çekip ev yaparız, sonra kasılırız.
Tamam abi. Bunları alayım ben. Hem puan kazıyoruz. Abi bunlar da silah çıkıyor herhalde ya. Alalım.
L R üç yüz çıktı.
İyi bir silah mı? O silahları ben daha bilmiyorum ya.
Bak abi, en iyi silahlardan biri.
Yapma. Oo abi güzel gözüküyor. Tamam.
Ama dört mermi. Ölürsek.
Ha mermi mi yok? <laughs> Tamam.
Abi full full bunlardan kırsak o zaman zengin oluruz.
Olsun abi olsun. Değil mi abi? Daha karşıda da var bir sürü.
Var mı? Kıralım.
Kralım abi kralım. Tabii her zaman çıkar mı bilmem.
Ne çıktı?
Abi ne çıktı? Ivır zıvır çıktı ya. Research paper. Abi dur şunları yiyeyim ben ya.
Al abi şunu. Silahın mermisi çıktı.
Aa iyi güzel o zaman abi. E, yemeğin var mı? Vereyim istersen.
Yok abi.
Abi şunlar çöp herhalde.
Ver. Eyvallah.
Şey o şeydi ya. O değil.
Tamam ya, olsun.
<laughs> Onu çöp diye atmıştım ben.
He, varmış zaten, şey şeyden çıkmış tamam.
Tamam.
Var.
Tamam. Abi
Abi bu silahın çıkması çok iyi oldu.
değil. A- aslında kit çektin mi silah çıkıyor da.
Öyle mi?
Aynen. Kit daily var abi.
Hangi silah veriyor?
E, pompalı veriyor.
Aslında ben onunla çeksem fena olmaz abi. Neyse. Şimdi ölürüz ölürüz. Taşlar maçlar da kaybolur.
Bir ev yapalım da. Kar orası ama oraya mı yapsak?
Abi şurada bir bidon daha var.
Aa, adam var abi, adam var, adam var.
Dalayım mı?
Gel gizlice öldürelim.
Gördüm abi. Tamam geliyorum. Bu da kaçıyor herhalde.
Yok, kırıyor.
Abi helalsın valla. <laughs>
Abi adamın lootuna bak.
Vallahi mı? Al abi al.
Ama yok ya, değerli bir şey yok. Al abi sen.
Ne alayım abi? Ee, tabanca mermileri var abi. Şunlar var. Abi şu pişmiş. Şunlar giy abi.
O kadar da ateş ettim, zor vurdum.
Vallahi mı? Tamam abi, pek bir şey yokmuş dediğin gibi. Şöyle players yazayım, kimler var kimler yok.
Gidelim abi hemen. Evi yakınlarda olabilir.
Tamam abi.
Şu arkalara bir yere yaparız.
Tamam.
Şu level atlayınca tak tak diye bir ses geliyor, hep e, silah sıkıyorlar sanıyorum.
Ee, level atlayınca mı?
Level atlayınca böyle hani altta çıkanları gösteriyor ya abi. O zaman.
Ha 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 ha. Aynen. Ha, silah sesini mi zannediyorsun?
Aynen.
Abi nasıl silah sesiymiş öyle ya?
Şuraya mı yapsak? Güzel yere benziyor.
Abi bence de. Güzel dediğin gibi. Bayağı da düz.
Şu taraf sanki daha düz gibi ama. Bir bakalım buraya. Yok ya, buraya buraya büyük base yapamayız.
Tamam hemen geliyorum abi.
Yani küçük olur da hem adamlar var.
Tamam.
Abi adam var.
Adam mı var? Tamam hemen.
Adam var orada. Adam mıydı o ya?
Abi nasıl görüyorsun sen ya? Vallahi.
<laughs> Taşın üstünde biri zıplıyor. Ama çıplak.
Halen göremedim ya, neyse.
Uzaklaştı. İleride düzlük bir yer olması lazım. Ya da şu suya yaparız.
Suda yapmak iyi mi ya? Ben daha hala karar veremedim ona.
Yok yani fark etmiyor. Normal hatta aa, birisi sıkıyor.
Evet. Hani su düz biliyorum da hani e,
Yok bir hani de dezavantajı olmuyor yani, normal kara gibi.
öyle mi? Abi sen nasıl istersen yapalım.
Evet. Şöyle yapsak hani bura düz zaten ve güzel olur. Aha abi adamlar var. Ev, evi gü- güçlendiriyorlar. Bence hiç yapmayalım buraya.
Gördüm abi. Tamam tamam aynen.
Ne kadar mermin var daha?
on yedi tane.
He, tamam. Şey ne mermi giriyor ona? Pistol değil değil mi?
Yok, o beş nokta elli altı.
Ha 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 tamam.
O zaman ne yapalım abi? Şu aralara doğru gidelim.
Gidelim abi. Bak şunları toplayalım ya.
İleride ırmak gibi bir yer var, oraya yaparız. Adamlara baksana abi, surlu kocaman yer yapmış şuraya.
Ha karşı diyorsun aynen.
Aynen. Şunun arkası büyük ihtimalle düzlüktür.
Bakalım abi. Ben şunları toplayarak geleyim ya.
Aslında o su, şu arka taraf su çok güzel yer ama. Küçük bir base yapsak mı ya? Suya. Bir bakalım da eğer düz yoksa oraya yaparız.
Aynen aynen.
Adamlar var diye de yani kaçmak saçma olur.
<laughs> Değil mi?
Ha, burada da su var ya, buraya yaparız. Hem onlar
Abi suyun içinde birini mi gördün?
öyle mi? Dal olabilir.
Ha değil değil. Aynen.
Abi kocaman base var burada.
Nerede abi?
Bak.
Oo gördüm abi gördüm.
Ama patlamış mı? Bakalım mı?
Emin misin? Tamam bakalım. Bakalım abi bakalım. Bence patlamamış ya. Yok. Sağlam gibi. Nasıl yapmışlar oğlum bunları evi? Silahında lazer mi var?
Aynen.
Ne işe yarıyor abi bu lazerler?
Lazer hiçbir işe yaramıyor bence.
<laughs>
Hadi fener olsa anlarım da lazer hiçbir işe yaramıyor.
Yo hani e, sekmesine falan yardım ediyorum.
Yok yok. Bir ev yapamadık ya.
Buldun mu abi? Tamam hemen geliyorum. Bakayım. Oo hakikaten baya düzmüş ya. Şöyle alalım. Üstüm mü do üstüm dolmuş. Neyse. Geliyorum abi geliyorum. Ada mı lan bu? Abi ada. Heh. Şimdi adayı alırız diyeceğim de. Abi seni kaybettim. Ne yapıyoruz abi şimdi, kit mi çekiyoruz?
Şuraya bir uyku tulumu atayım da.
Abi iyi ki dedin.
Attım abi.
Ben de attım abi.
Şu dandik itemleri bir atayım.
Abi şunları ye. Tamam mı?
Şuna itemlerimizi koyalım.
Koyalım abi.
Tabii sana yer kalmayacak gibi.
Bura
<laughs>
e, hostage.
Yer varsa şunu alabilir misin abi?
Dur abi şöyle yapayım ben. Bunu atayım abi ben. Bunu yap. Tamam. Şöyle bir yere koy ya.
Ben bakayım kitlere.
Heh. Tamam abi. Abi şöyle şunlar, şunlar önemli olanları sen bir at.
Abi kit hose. Kit hose var.
Ha, sağında redeem yazıyor. Ona basın hemen alıyorsun.
Tamam, aldım ben onu. Başka
Abi şuraya bir tane sakladım.
dye kit var, onu da aldım.
Ha, onu aldığın mı silah veriyor tahminim.
Yok, vermedi. Metal verdi baya.
Ee, şey vermesi lazım.
Abi sen şey yap.
Hediye vermesi lazım.
Ee, ha, hediye verdi evet.
Onun içinden çıkıyor.
Ee, dye kitle o hose'yi al istersen.
Ee, hemen alayım abi. Bir saniye.
Dye kit bir de hose.
Abi sen var ya bir de B grade iki yap.
Ne abi?
Ee, dur yazayım. Abi şunu yaz. Aşağıya yazdım. Direkt taş.
Ha, yaptığın duvarları direkt taş yapıyor.
Aynen abi. Bilirsindir.
Tamam abi. Koy istersen ben alayım onları. <laughs> Saklıyorum abi.
<laughs> Abi şuradan biraz daha et yiyeyim. Bear meat. Ama bu e, pişmemiş. Abi şunu da elini al. Hazırda bulunsun. Tamam şöyle bir evimize başlayalım.
Tamam abi, bu sandıkta boş yer var, istersen koy.
Tamam abi hemen geliyorum. Şöyle hem level kazayım abi hem şunları toplayayım. Abi sesler geliyor.
Ben hemen başlayayım.
Sen hemen başla abi aynen. Abi istersen var ya şöyle şunu alayım ben. Ne olur ne olmaz. Böyle dandik şeyleri bırakırız onun içine.
Hı. Evet abi bizim Kerem şimdi başladı evine. Şöyle etrafa bakayım da gören biri olursa haber edeyim.